Arkadaşlar aracımıza subap ayarı yaptık. Emmeler yirmi, egzozları yirmi beş sentille ayarladık. Karbüratör bakımı yaptık ve araca kazık miser uygulaması yaptık. Gördüğünüz gibi. Araç şu an L P G'de çalışıyor. Gördüğünüz gibi araçta filtre de yok. Açık hava filtresiyle ayar tutmaz, ayar tutturamıyoruz diyen arkadaşlar, ustanıza bu videoyu gösterin. Aracın L P G'de çalıştığını da göstereyim size. Buyurun. Araç şu an L P G'de çalışıyor. Çalışmasında da herhangi bir problem yok. Gördüğünüz gibi gayet sessiz ve sakin çalışıyor aracımız.